Son Dakika Haberler kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rusya teklif etti. Joe Biden kabul etmedi. Moskova, ABD liderinin Rus mevkidaşı Putin'den gelen video konferans yöntemiyle görüşme önerisini reddettiğini duyurdu. Biden, geçen hafta Putin için katil ifadesini kullanmıştı. Rusya Dışişleri Bakanlığı, geçen hafta Rus lider Vladimir Putin için katil diyerek dünyayı sarsan ABD Başkanı Joe Biden'ın Moskova'dan giden bir teklifi kabul etmediğini açıkladı. Açıklamaya göre, Biden Putin'in video konferans yöntemiyle görüşme önerisini reddetti. 20 Ocak'ta Donald Trump'tan başkanlığı devralan Demokrat Joe Biden, istihbarat servislerinin, Rusya'nın 3 Kasım seçimlerine müdahale ettiğini ortaya koyan raporlarını yayınlamasıyla mevkidaşı Putin'e ateş püskürmüştü. Putin için katil ifadesini kullanan ABD lideri, Rusya'nın seçimlere müdahale etmesinin bedelini ödeyeceğini söylemişti. Haberlere daha kolay ulaşabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.